Kalimat dari Mevlana.
Oke.
Easy, easy.
İyi.
Maybe.
Okay.
Evet.
Again, again, again.
Eh, repeat after him. He said.
Ee, sen yola çık,
Sen yola
Sen yola çık.
yol sana görünür.
Yol sana görünür.
Sen yola çık, yol sana görünür.
Sen yola çık. Yol sana
Kamu mulai jalan itu, jalan udah dilihat ke Anda.
Abi, teşekkürler.
Teşekkürler. <laughs> Teşekkürler.
Merhaba A L A M B A ailesi, ben Mustafa Bilal Ayvaz. Eğer şu an bu videoyu izliyorsanız muhtemelen bir yerlerde duyduğunuz coğrafya kaderdir, Türkçeden başka dil öğrenmek imkansız ya da para yoksa gelişim yok gibi cümlelerin oluşturduğu ağrısı biliyorsunuzdur. Yıllarca özel sektörde çalıştım, girişimcilik yaptım. Deniz Kuvvetleri'nde askeri personel olarak çalıştım ve birçok girişimcilik vasıtası seminerlere katıldım ve birçok kitap okudum. Ve bununla birlikte akabinde Türkiye'de birçok ili gezdim ve sayısız insan tanıdım. Çok şey öğrendim ancak öğrendiğim en büyük şey şu: insanın en büyük düşmanı dışarıdaki engeller değil, zihnindeki yapamam anksiyetesidir. İşte tam da bu yüzden A L A M B A YouTube ailesi olarak İç Anadolu'nun kalbi, Selçuklu Devleti'nin başkenti, başkentinde Şebi Arus haftasının o ilham verici, evrensel ruhuyla dolup taşan Konya Mevlana Meydanı'ndayız. Bu bir kurs değil, bu ücretli bir eğitim serisi de değil. Bu benim ve sizin yapabilirim cesaretini ateşleyeceğimiz bir meydan okuma, sıfırdan, hata yapmaktan korkmadan, kekeleyerek ve bolca gülerek dünyanın her yerinden gelen yabancı turistlerle İngilizce konuşmaya, daha doğrusu öğrenmeye çalışacağız. YouTube kanalımız, A L A YouTube kanalının amacına e, hizmet eden bir şey aslında. Şu anki yaptığım şey hatalarla öğrenmek, adım atmak, korkuyu yenmek, anksiyeteyi yenmek ve yapılabiliri göstermek aslında herkese. Bu, bu kanalın e, ciddi en önemli amaçlarından bir tanesidir. Herkesin yapabileceğini göstermek. Bana bu yaşta mı dil öğreneceksin diyenlere, yıllardır anksiyetesini yenemeyenlere, hatta eğitim alamıyorum diye bahane üreten herkese şunu kanıtlayacağız. Gelişim para ya da diplomayla değil, yalnızca cesaretle başlar. Şu an olduğu gibi bu konuşma tabii ki bir metinden okuyorum. Lakin bu metini ben hazırladım. E, direkt bir sunucu gibi yaklaşamıyorsam, yani konuşamıyorsam elimdeki metni okurum. Bu da bir adım atmaktır. E, yorumlarda hiç e, yememe gerek yok herhalde. Zaten kanalın amacına hizmet ediyor. Ben yapabilirim dedim ve çıktım röportaja. Unutmayın, ben de hatalar yapacağım, utanç verici anlar yaşayacağım. Ama bu seriyi izlediğinizde tek bir şey söyleyeceksiniz. Eğer bu arkadaş yapıyorsa ben de kendi sınırlarımı yıkabilirim.
Hazırsanız mikrofonu elime alıyor ve İngilizce ile anksiyeteyi yıkan röportajlar serisine başlıyorum. İşte ilk kurbanımız, pardon ilk konumuz diyelim. İngilizce ile röportajlar serisi başlıyor. İstek ve talepleriniz olursa şunu şu şekilde yapabilirsin veya daha eğlenceli veya e, bu röportajlara katılmak isterseniz Mevlana Meydanı'nda bu röportajları yapacağız. Katılabilirsiniz. Burada Mevlana Meydanı'nda yürürken mikrofonlar şarj oluyordu. Burada da bir abimiz gönüllü bir e, şey yapıyor. İslam'a davet olarak Ahmet abi. Merhaba abi.
Welcome. Merhaba.
E, what's your name?
Merhaba. My name is Ahmed Ibrahim and I'm from Egypt.
E, where are you from abi?
I am from Egypt. From Egypt.
Selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam.
Abi bunlar farklı dillerde Kur'an mı?
Aa, bu Kur'an.
Ha, çok güzel.
Bak, Müslüm kullanmıyorlar için.
Bu İngilizce Kur'an.
Aa, İngilizce. Bu Fransa.
Bu Çince mi?
Hadi, aa, bu e, Japanese, aa, Japanese.
Japon mu bu? Ha.
Bak bu Fransa.
Japonca Kur'an. Çok güzel, bir açıp bakalım. Dur bir saniye, ben de gireyim kayda.
Yanımdaki arkadaş da YouTuber'mış bu arada.
Tam ben de oynayacağım bak.
Onunla da tanışmış bulunduk. Hello.
Denk geldik. Az önce de abi çarşıda birine denk geldim.
What's your name?
Ha?
What's your name?
YouTube'da mı?
Ha,
Ha.
E, do you speak English?
senin, aa, senin adın ne? Aa, İngiliz senin adın ne?
Bilmiyorum.
Aa.
İngilizce var benim şeyde de o yüzden.
Ha, anladım, İngilizce.
Aynen.
My name is David.
David.
David, David.
David. Nice to, nice to meet you.
Turkish David. Thank you, nice to meet you too. What's your name?
My name is Bilal.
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 Nice to meet you. How old are you?
Ee,
Türkçe tanıtım yok.
otuz iki.
<laughs>
Yok.
Çok memnun oldum.
Ee, my, my, my friend Ahmet.
Diyanet onun için
Ahmet abi.
Ahmet. Ahmet ha.
Ahmet abi.
Anladım. Siz be- arka, beraber misiniz abi yoksa burada tanıştınız sadece?
Burada tanıştık. Burada tanıştık.
Ha.
YouTube'a çekim yapmak için, röportaj yapmak için.
Anladım abi.
Ee, seninle de tanışmış olduk.
Çok memnun oldum gerçekten ya.
Ee,
Herkes de almış eline telefonu abi. <laughs> Az önce çarşıda üç kişiyi denk.
aynen. Benim YouTube'daki ilk günüm, arkadaş benden daha tecrübeli. Şu an tanıştık.
Vallahi çok sevindim ya.
Ben de sevindim.
<laughs>
<laughs>
Ahmet abiden birkaç şey alalım.
Tamam.
Ahmet abi, burada ne yapıyorsun? What are you doing?
Ah, ah.
Ee,
Now, now, uh, what what are you doing here? This is a good question. Now we came here to as a volunteer to give the non-Muslim free information about Islam and to give him gift this Quran. We have many language here. We have this is Chinese, Romanian, we have Portugal, we have French, we have English here, we have Hindi also, we have it. We have this uh, Japanese. All these these books are the free, free Quran for non-Muslim.
And if you have any any question, we have here, ask me about Islam. If you have any question about Islam, also uh, if we can anlatıyor inşallah.
İslam hakkında sorular sorabilirsiniz.
İnşallah. Allah kabul eylesin.
Burada İslam'a davet ediyoruz ve birden fazla dilde burada e, Kur'an, Kur'an-ı Kerim'imiz var.
İnşallah. Davet. İnşallah. İnşallah. Ya ben İngilizce ben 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 İngilizce biliyorum. Bu yüzden
İngilizce biliyorsun. E, bu kare kodlar nedir abi?
Allah kabul eylesin. Aa, bu çok güzel bir video.
Ha, YouTube'da bir videoymuş.
Aa, this YouTube video çok güzel.
Buradan okutup izleyebilirsiniz.
About Mevlana Mevlana Rumi.
Mevlana Rumi'nin.
This is very güzel. Çok güzel, çok güzel. Şimdi also
Peki abi, teşekkür ediyoruz.
Thank you. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Thank you very much.
Evet, yine burada beklerken Çinli bir arkadaşımızla tanıştık.
Like like this.
El sallayalım.
Hi. Uh,
Hello.
<laughs> hello.
Uh, what's your name?
Uh, James.
James. Uh, where are you from?
Uh, from China.
China. Welcome to Turkey.
Thank you.
Uh, do you like etli ekmek?
Uh, I like Turkish food. I like Akli.
Do you like Konya?
Yeah, I like Konya very much.
Konya'yı beğendim. Etli ekmek güzel.
Konya is a is a beautiful city with great culture, great history, great tradition, and very warm people. And I have enjoyed my time here.
Her şey güzel.
I like Konya very much.
Harika.
Yes.
Ee, e, what is your job?
Uh, I'm a student.
E, student, öğrencisin.
Yes. Sorry?
E, student, öğrenci, öğrencisin.
Yes, I'm a student. Yes, yes.
E, I am learning English little little.
Oh, you're learning English little by little.
Yeah, yeah.
That's good. Good luck with that.
E, okay, görüşürüz.
Good luck with it. Yeah. <laughs> Thank you.
Thank you. Thank you very much.
Thank you very much.
Bye bye.
Bye.
Ar- Teşekkürler.
Teşekkürler. <laughs> Teşekkürler.
Mas Bilal baru kenal.
Yeah. Yeah.
Hello.
Hello.
Dia mau kasih eh, YouTube eh, untuk motivate orang-orang. Dia mau berbicara sama kamu di dalam bahasa Inggris kalau oke.
Okay.
Okay.
But I can't speak English.
You can
Someone he can speak.
No problem, no problem. I, I am learning English little little.
Oh.
No problem.
Ya udah.
Eh, ha, okay, okay.
You can speak English with him as well.
Ya, Bu.
YouTube channel. I am YouTube contact. Kim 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 abla?
Dia bisa dia bisa cakap, dia bisa cakap.
Enggak, itu aja.
Enggak, dalam ringan kok dia YouTube YouTube content creator.
Eh, I am a YouTube content creator and I have I have simple question.
Simply,
Birkaç
Simple question.
Simple question, okay.
basit sorum olacak YouTube içerik.
simple questions. You have some simple questions.
Ha, evet.
Maybe you, you translate it.
Allah.
Yeah, I can I can help for.
You speak you, you speak in Turkey, she translate in
Hasan also can do.
No, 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 no.
English.
No problem, no problem.
He, he wants to practice English.
Oh, okay.
Ed education.
Dia lagi dia justru lagi belajar bahasa Inggris.
Motivation. You can do. You can do.
Oke.
Heeh.
No problem.
Jadi nggak masalah dengan Inggris kita.
Uh, what is your what is your favorite uh, thing about Turkey?
Ya, cuma simple-simple aja sih.
Ah, apa pendapat?
Ini.
The
Hah? Oh, nggak ada ada Rumi ya? Nggak ada hubungan sama Rumi ya?
No, it's not Rumi. It's a
Batik.
What's your favorite?
tourist things, yeah.
What's your favorite?
Türkiye yang paling terkenal, paling suka di Türkiye favorite?
Of course, the, the old town of the old town of Istanbul.
İstanbul,
Yeah, the Sultan Ahmed area.
Sultanahmet.
Yeah, I'm so tourist here, right?
<laughs>
Yeah, well, well, that's it. <laughs> Actually, actually, I I love the old uh, old town of Istanbul.
Okay. E, food, food, yemek,
Oh, I'm not into food, so
Food?
etli ekmek, kebap.
Kebab, kebab. Kebab.
oh my God, I bring my own rendang.
Tomorrow, tomorrow, tomorrow we will eat etli ekmek.
Ekmek.
Lunch, etli ekmek like a pizza, like a pizza.
I bring my own rendang.
Okay.
Famous in here. That's why I'm trying to make you eat food
Konya.
Konya.
special in here. Konya, etli ekmek.
No, I, I, I love I love the, the, the one with the like a pizza things.
Yes, tom- tomorrow lahmacun, lahmacun.
Lamak, uh, lahmacun, lahmacun. Maybe lahmacun is good.
Lahmacun.
Tamam.
Lahmacun.
Yeah, yeah, I love lahmacun.
Saya suka uh, I like menemen.
Okay.
Menemen.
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 <laughs>
Menemen de güzel. <laughs> Ee,
I love vegetable and fruit. The fresh vegetable and fruit and uh, the dressing.
yemek yemekleri değil.
I like it.
Ee, sebze meyveleri ve salatanın o şeysi var ya, sosları falan.
Ha, sebze meyve.
Yani bu dressing dedi, o süslemesi yani o e, ne sosların soslarını sevdim diyor.
Evet. Evet. Per- perfect.
Salataları.
Bizde güzel şey yaparlar.
<laughs>
Süslerler. Lüks.
E, kita e, membuat baik-baik makanan.
Okay. Eh, what's your favorite eh, place so far?
Onu sordun.
Off.
En sevdiğiniz yer. Ha, benzer soru mu olmuş?
Aha, evet.
O zaman eh, have you tried Turkish cafe eh, tea
The tea, yeah.
Yes.
tea
The tea is best.
The.
The tea is the best.
eh, like like do you like?
Huh?
Yes, very like.
Yes, we like.
Yeah, I really like it.
Yeah.
Yeah, we really like the
Okay.
Apple tea.
Turkish, the apple tea and the, the black tea also.
Especially apple tea. But we don't like the, the sugar.
Okay.
We don't like the uh, sweet
Sweet, the bak baklava.
Evet, baklava,
baklava.
Baklava is too
Because it
baklava
sweet.
yes, it's, it's very
perfect.
It's too sweet.
very sweet.
Sweet.
Very sweet, you know, very sweet.
Too sweet.
Very sweet.
Yeah, sweet.
Çok tatlı diyor. Çok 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 tatlı.
Çok tatlı ya.
Yeah, sweet. Sugar, sugar.
Antep fıstıklısı zaten favorisi.
Much sugar. Pistachio.
Ee, any Turkish words you learned? Türkçe öğrendiğiniz bir kelime var mı?
Oh, the language.
Any speak any language, any word?
No, he, the problem he didn't tell us
Tahu.
<laughs> Tasyakur, tasyakur
any word. Teşekkür.
Teşekkür, teşekkür.
Elderam. Elderam.
Ee,
Bayan.
Oh, Bayan is
Bayan.
Kebap, kebap.
ladies' toilet.
kebap.
Bayan, bayan.
Kebap. Kebap.
<laughs>
Easy one.
Bye.
Bayan is a
O
<laughs>
ladies' toilet.
zaman e, bunu çeviremeyeceğim abi. Çevirir misin? O zaman bunlar basit cümleler.
Aha.
Hani ben de mesela hello demeyi biliyorum.
Aha.
Veya işte Çince ni hao demeyi biliyorum.
Aha.
Ben de o zaman bir cümle, Mevlana'nın bir sözünü öğreteyim.
Dia akan belajar satu kalimat dari Mevlana.
Oh, okay.
Easy, easy.
İyi.
Maybe.
Okay.
Evet.
Again, again, again.
Repeat after him. He said.
Ee, sen yola çık,
Okay, I will, we will repeat.
Sen
Sanyelacık.
yol sana görünür.
Your görünür.
Sana
Sen yola çık, yol sana görünür.
Sen
Kamu mulai jalan itu, jalan udah dilihat ke Anda.
Mevlana.
You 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 go to the road, the road will show to you.
Atau dalam bahasa lain, saat kau melangkah kau sudah tiba.
Yeah, yeah. Ah. When you step, you are already there.
Yes.
Yeah.
Yeah. When you make a step, you already there.
Son soruda aslında cevabını aldık. Yemek sormuşum.
Iya.
Kan kita kita jalan selangkah, Tuhan lari ke kita.
Oo.
Iya.
Soru bitti abi.
Dan juga yang kita cari kan di dalam,
<laughs>
Betul.
bukan di luar.
Melangkah itu kan hanya fisik.
Iya.
Başka ne sorabiliriz?
Başka
Basit olabilir yani, illa şey değil.
What's that again?
Ada lagi?
Onların bana sormak istediği var mı?
Ada mau pertanyaan ke dia?
Oh.
Kamu dari mana? Where are you from?
Sen nerelisin?
Ee, I am from Afyon.
Konya?
Afyon.
Afyon.
Afyon. Where?
Ee, home Konya.
Afyon sebelah.
Ev burada.
Dekat Konya.
Yeah.
Oh. I thought Avion France.
Yeah.
Afyon.
<laughs> Avion France.
Ee, new, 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 e, pardon, sorry.
<laughs> Avignon. Uh-huh.
One, one year married. Yeah.
Oh, okay. You've been
Ha, tebrikler.
Yeah. Te
Bir yıl,
you you've been married for
teşekkür
bir yıl oldu, hayırlı
one
bir yıl oldu.
olsun.
year. You've been married for one year.
Teşekkürler. Yeah.
Eh, congratulations.
Yeah. Tebrik, tebrik ediyorlar.
Congratulations.
Congratulations.
Thank you.
Already have a child?
Not yet.
Bebek var mı diyor.
One just one year married.
Yok. No.
Oh, tapi siapa tahu.
It's possible.
<laughs>
I know.
<laughs>
Mümkün.
Possible.
Anlıyorum değil mi şey olarak?
Evet evet anlıyorum aynen.
Why you interest to speak English?
İşte anlıyorum da konuşamıyorum.
Why you interest to speak English?
English little little.
Why? Why?
Yeah, why are you
Niye konuşmaya çalışıyorsun onu söyle.
Why you learn?
Sen Türkçe söyle, oradakiler de duysun.
Ee,
Orang Turki.
Niye çalışıyorsun bunu? Niye?
ya benim bir amacım var.
Hı hı. Ben çevireceğim, sen söyle.
Ha, çevireceğim mi? Ee, benim bir amacım var.
You
Bizim ülkemizde biraz daha e, yapamazsın, edemezsin e,
I, I will translate.
Oh, ya Allah gitu.
şeyleri var.
I will <laughs>
Oh, ya Allah.
İnsanları anladın mı?
Yes. Yo, anlamadan da şey yapıyor. Sen devam et.
Ya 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 ya.
Ha, ben de insanları yapabileceğine
Apa ngomongnya?
Apa itu?
e, yönlendirmeye çalışmaya yönelik YouTube'da bir kanal.
Di, di dunia ini atau di negara kita, orang ketika kita coba apa-apa, mereka orang selalu cakap, berbicara, tidak mungkin, kamu tidak bisa, kamu tidak bisa, kamu tidak bisa.
Oh, I
Dia mau
Yeah.
see.
encourage orang, purpose dia
Oh, sip.
Oh,
encourage orang untuk
Good, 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 good.
great.
untuk
Thank you.
That's great.
Anda bisa, Anda bisa, Anda bisa untuk encourage.
You can do it. You can do it. You can do it.
You can do it, you can do it.
You can do it.
Mal
Gambate.
It is possible.
Malaysian says yes we can. Malaysia boleh.
Gambate. You can do it.
Yes we can, yes we can.
Yes, you can.
Yapabiliriz, yapabilirsiniz.
Yapabiliriz, yapabiliriz.
Coba tanya dia, menurut apa arti Rumi buat dia? Apa pentingnya Rumi buat dia?
İlk, e, bugün benim ilk günüm. E, today, today
Söyle.
Today.
My first
e,
Soalnya dia ketemu orang tahu Rumi juga kan.
day for this.
ilk günüm. E, ilk desteği buradan bekliyorum.
First support from here.
Abone.
Be, yeah.
Really?
Abone. Abone olmanızı rica ediyoruz.
Yeah. Be, be member, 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 member for the YouTube, he said.
Oh, really? This is your first day.
Why don't you speak English?
Yeah.
English little little.
Niye konuşamıyor işte onu soruyor.
Ha, niye konuşamıyorum?
Yeah.
Öğrenemedim yıllarca.
Justru dia tertarik karena orang bilang dia nggak bisa.
He didn't he didn't learn till, he couldn't learn till now, so he wants to show the people you can do.
That he can, you can do it.
He's trying, even he speaks little, he is
Motivate.
Oke.
uh, encouraging to talk to the people.
He can, he can.
Coba tanya apa uh, yang uh, apa arti Rumi buat dia?
Speak eh, again again.
Sana Mevlana Celaleddin Rumi senin için ne anlama geliyor?
Öğreneceğim.
Yani onu soruyor sana. Mevlana <laughs>
Ha, çok ağır bir soru sor.
Tahu dia.
Itu uh, very difficult question, he says.
<laughs> He doesn't know. Ya, just simple.
Neyse yani Mevlana deyince ne şey yapıyorsun yani sen ne hissediyorsun onu
Iya, apapun. Kita pengen tahu,
It's a
soruyor.
kita pengen tahu.
love.
Bisa, kita pengen tahu.
Maneviyat yani e, yani öyle bir konuma kendini eriştirmiş ki yani bilgisiyle, maneviyatıyla.
Evet işte. Hı hı.
Bununla ilgili zaten hikayeler var.
Hı hı.
E, hatta kitap hikayesi var yani
Sana ne hissettiriyor işte? Hı hı.
Jadi kita wawancarain dia kan.
e, öğrencisi
Hı hı.
Oh, oh, iya, dia
kitabını alıyor işte en iyi kitabını getir, en iyi kitabını getir diyor.
Hı hı.
Sonra o kitapları alıyor böyle atıyor ateşe. Senin aradığın şey diyor bunlar da değil diyor.
Hı hı.
Yani mesela onunla alakalı en etkileyici şeylerden biriydi.
Hı hı.
Bu da maneviyatla alakalı. Yeterince ifade edebildim bilmiyorum da.
Itu di dalam tentang rasanya, feeling, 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 feeling.
Oh, it's a feel. It's a feel.
Tempat dia udah lokasi di mana dia panggil mahasiswa dia membawa buku-buku, dia membawa semua buku-buku dia kirim ke api bakar. Itu bukan di sana, ini di dalam kamu dia.
Oh, it's dalam hati.
Ya,
Oh, okay.
O itu kalimat dia.
It's very nice.
Eh, eh.
It is really nice.
ya beautiful.
That is deep. Yeah, that is deep.
Tamam, yeter, yeterli mi? Ne diyorsun?
Ee, nice to meet you. Teşekkürler.
Yeah, yeah, okay.
Teşekkür, teşekkür.
Bye bye. Teşekkür. Thank you.
Thank you. Soruyorum.
What?
Ee, what is you, what is your favorite eh, thing about Turkey?
Oh, this uh, historical place for Muslim.
Türkiye'de en sevdiğin şey nedir diye sorduk.
Yes. Huh?
Ee,
Yes, Turkey is the for the historical place.
fa- fa- eh, what is your favorite thing about Turkey?
Oh, the favorite thing. Yeah, the favorite thing is the the place. Yeah, the the historical city.
City, food, city.
Yes, the city of Turkey and the food also.
Yeah, food. Eh, what what is your favorite eh, place so far?
Cappadocia and Konya. Konya, Cappadocia and Konya.
Kapadokya, Konya, Konya.
Yeah. Konya for the historical one.
Afyon, Afyon.
Kappa. Huh? Not, I'm not going there yet.
I am from Afyon.
Oh, okay, sorry.
<laughs> Eh, how you treat Turkish coffee, tea,
That's good. Yes, I tried already. I tried before.
eh,
That's a good because have a different character from other country. Even from Indonesia also has different, different.
cafe, cafe.
Yes, for the coffee. Yeah.
Tea,
Tea also have the strongest <laughs> one than Indonesia.
çayı çok beğenmedim.
Huh?
Çay, tea, no.
Ah, yeah. I, I try, I try, I try, I try dia.
Ha, tea. Okay. Eh, where are from?
Indonesia.
Ha, Endonezya. Hasan abi.
Hmm?
Hasan rehber.
Yeah, the Hasan. Yes, yes, yes. Correct, correct.
Hasan rehber.
Hasan, yeah.
Okay, okay.
You, you know Hasan?
Eh, yeah, yeah.
Oh, all right. Yes, yes, yes.
Eh, ondan sonra
Then what else?
sen bana sor.
Huh?
Eh, sen bana sor.
What, what do you say about us?
Eh, <laughs> sen, dur. Söyle. Any any Turkish words you learned?
Any Turkish works?
Any Turkish words you learned?
Oh yeah. Uh, the people were good and kind.
Eh, Turkish?
Yes.
Merhaba. Nasılsın?
Mm, yeah, what? Because I just met with the Muslim one. I mean, with the Turkish one, this is the good one.
Good one.
Yeah.
Eh, what is your favorite eh, Turkish food?
Uh, so far I don't know what the name, but <laughs> the food was good.
Etli ekmek?
Ah, no, not yet, not yet, not yet.
Konya. This is Konya etli ekmek.
I, because I just, I just arrived in Konya.
Yo. Etli ekmek yemen lazım.
Okay, I'll try, I'll try.
E, kebap.
Oh, kebab, yeah, that's good. Kebab and ice cream. Sure.
E, ice cream. Uh, thank you.
Okay, you're welcome.
E, nice to meet you.
Nice to meet you too. See you.
See you later.
<laughs> Assalamualaikum.
E,
Yes.
İngilizce ile anksiyeteyi yenmenin birinci bölümünü izlediniz. Gördünüz. Elimizden geldiğince ve İngilizcemizin verdiği şeyle bu durumu yaşadık. Güzel bir içerik çektiğimizi düşünüyorum. YouTube kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, yorumlarda bulunmayı unutmayın. Fikirleriniz, düşünceleriniz, önerileriniz varsa bunları söyleyebilirsiniz. Serimiz devam edecek. İkinci serimizde görüşmek üzere. Şu an fark ettim. Yani soğuk bu şu an, şu an. Yani gün boyu çekim yaptım ve kızardı ellerim. Burnum kızardı. Başarı kolay değil. Bu da bir mesaj olsun. Bir bedeli var. O da bugün için soğuk hava.